Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla hoş geldiniz. Bugün sizinle Car Parking Multiplayer oynuyoruz. Bugün sizinle hesabımı geliştireceğiz. Bakın hesabıma böyle arabalar getirdim. Şu Mercedes'i bilirsiniz. Şöyle. Şunu da ben bir kişiyle takas yapmıştık. Adı neydi ya? Ee, bu normal. Bunu ben e, başkan arabası diye düşünüyorum. Şimdi polis sireni taktırsak mükemmel olur. E şunu da aldım Porsche logosu var diye. Ama idare eder. Şimdi sizinle hesabımı, hesabımı ge- geliştireceğiz. Hangi arabayla gitsek? Şu olsun. Ee, Türk iş olmaz. Afrikan olur. Gireceğim hemen. Evet arkadaşlar, geldik. Ee, gelmişken de hemen trafik kazası çıktı önümüze. Ayağım ne olmuş? Basışımız var. E zaten alınmıyor şu Lamborghini. Tembel olsa şunu düzelt artık. Porsche al, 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 alsak daha iyi. Hı. Ee, burada neyle takas yapacağımı buldum. Şu adam ne ya? Şu adamın ismi ne? Şu Bitcoin neydi? Ben canım nerede? Heh, bu iyi. Buydu değil mi? Ee, inşallah budur. Al ya. Al ya. Belki daha pahalı olmalı. Nerede? Oğlum hep polis ışıklı ya. Sana bir şey yok. Sadece çakar var ya abi. Böyle dolandırıcılar var. Dolandırılmadık ama. <sighs> Takas etmiyorlar işte, ne yapalım. Bu odadan çıkacağım galiba. Ee, şu Mercedes olmaz. Hadi la. Şu olur galiba. Şu paralı gibi bir şeydi ya. Şunu takasçı. Lan takasçı, ben seni etmez miyim lan? Takasa gel. Takasçı, madem takas istiyorum. Araba satılmadı. Her zamanki önümdeki yazı. Oğlum şu arabayla bir takas yapamadık abi ya.
Benimki yirmi bir lira, ee, bir de üç dört de ekle. Kaç oluyor lan? yirmi, yirmi beş lira. Bin coin bir yüz yetmiş beş falandı. He, on iki daha pahalı. He, o yüzden takas etmiyorlar. Ya da e, eseri falan. E, gene kastı. Gene gireceğiz ya. Arkadaşlar siz Car Parking oynarken en gıcık kaptığınız olayı ben biliyorum. Hani siz çevrimçiye giriyorsunuz ya, hemen oyundan atıyor. Arkadaşlar ben size bir şey demeyi unuttum. Okulu sevenler abone olsun. Dersleri hiç sevmeyen ve ödevleri sevmeyen kişiler de ee, like atsın bence. Bence okulu sevmeyenler fazladır. Cuma çıkışı herkes yallah diye sonra saldırıyor birbirlerine, koşuyor falan. Kim konuşuyor lan? Aynen siz de okulda böylesiniz, ben biliyorum. Ama bazıları da değildir yani. Evet. Abone olmayı unutmayın. Dedik zaten ya. Takas edecek yok mu? Etme şu kazayı ya. Anna Pagani. He. Hadi. E, şu olması gerekiyor. He. Et bakalım. Sanki beş bin coin ama. iki bin falan da ya galiba. Neyse. Eder mi bilmiyorum. Evet daha. Zaten video çekiyoruz abi ya. Şuradan da bir takas gelsin abi. Ah, araba satmadı. Ya ne çarpıyorsun? Ee, Recep pazarda çizim var. He he. Gerçekten varmış lan. Of ya. Ne diyeyim? Bu ne biçim isimdir ya. Belki daha pahalı. Sanki do Al ya. Kazıksınız ya. Kazık. Kan küfür ediyor. Kan da küfür ediyor gene. Ben etme şunu.
Çizim demedik, çizim geldi ya. Ama takas ede etmiyor. E, bu pazar da boş. Kaan ne diyorsun? Siz demeyin. Bu neyse artık ne diyor. Neyse. Diğer pazara çıkalım derken adam satıyor lan elli milyon. Oğlum, pazardan çıkınca her şey oluyor zaten. elli milyonum olsaydı keşke çizimim oluyordu. Kaça? Online trade mi? Lan sana takas gönderiyoruz. Kabul etmiyorsun ya. Göndereceğim, araba satılmadı. Bu neyse artık. Arabadan çıksan iyi olur. Gene mi çıktı? Ee, yine gireceğiz. Uzun sürer. Arkadaşlar takas etmeye, etmiyorlar ya. Ben arabamı değiştireyim en iyisi. Ee, bugün zor seçim. Şunu da vermek istemiyorum ya. Öf. Ee, benim M dördüm vardı ya. Durun ya. Gel bakayım M dört. Ee, don orada. Yes, sağlık. İlk defa mı alıyorum ya? Yok. İlk defa almıyorum ben. Ee, bunu ben on beş milyona satayım belki. Video birazcık karma karışık olur ama. Bir M dörtten takas yapmaya çalışayım. Geldik hemen. Hemen de gelmedik yani, kestik. otuz milyona satıyor. E, bu paralı olması gerekiyor galiba. Biliyoruz. M dörtten takas yapar mı? Belki bir e, kırk dokuz mi? Ya geldi zaten et. Garibanım biraz ama ilk araba. Çok şükür ya Rabbi. Çıkalım hemen. Demek ki M dördü boşuna almamışız. İşe yarıyor. Eee bin altı yüz doksan üç hiçbir yok. Abi hiçbir şey eklememişsin ya. Ekle şunları. Eh. Asıl H B A böyle olur. E buna tıklamıyorum zaten, güzel araba. Şimdi gene M dört alacağız. M dört işe yarıyor.
Hmm, gir hemen. Bu son pazar. Takas gelmezse videoyu bitireceğim. Hemen gidiyoruz pazara. Monkey Talks mu lan? Oğlum bu aynı pazar değil mi? Ee, aynı pazar. Hemen takas. Bu ne lan? Leone. Benim param yok. Paran yok zaten. Formula bir ile takas yapalım. İçinde de hiç kimse yok zaten. Ee, sahibi gelene kadar bir saat geçer. Aynı pazar. Bu hala burada mı? Kanki bize fakir diyordun. Hani şimdi hem derdimiz var. Ya şimdi daha halen elli milyon satıyor. E şurada bir tane M beş gördüm. Edelim mi? Güzel duruyor. Arkası var mı? Dur. Arkası. Ee, edelim mi bilmiyorum. Sahibi gelsin de takas ederiz. Ee, burada bomboş arabalar var. Hadi bir kişi benimle takas yapsın. M dört Game istiyor. Bu ne ya, sanki gaza yapmış. Adam mı çizmiş? Hiç kimse atmıyor ya. Biz on beş milyona koyalım. Ben. Bence satılır. Bakın şimdi tık diye satılacak. Evet satıldı. Satıldı on beş e, milyon diye. Evet satıldı. Satıldı hocam. Gene gireceğiz ya. Bıktım ya. Başla. Ee, hemen bir hemen takas. Audi R S altı mı ne? Ben yolda görmüştüm. Yok takas etme. Ee, biz seninle takasa gelelim. Şu Mercedes. Adı neymiş? Adı neymiş? Bayan da. Tam altımızdaymış. Et daha. Et daha. Hadi lan. Adam havada uçuyor.
Ee, şu takas etsin, videoyu kapatacağım. Bu ne artık ya? Hiç kimse takasa bile gelmiyor. Bence satalım daha iyi. Ana bir şey değil mi? E, şey inşallah'tır. Yok. Hmm, bence satalım. E, bu uzun video olabilir. İnşallah satılır hemen. Oğlum bütün yolla doluymuş. İçeride satalım. Şurada. on beş milyon. İçeride hiç kimse gelmeyecek zaten, sat. Hmm. Hadi lan. E boş boş duruyor. Hadi lan. M dört sergileniyor. on beş milyona. O ne ya? Yok. Demek ki birisine satan. Bu ne lan? Mafya babası zaten aynı arabamız var. Abi şurada satan bence dışarıda herkes görür. Allah be. Hmm. Mafya babası takas diyecek bak şimdi. Ah. Ana beş milyon demiş. Bence koyalım. Pagani geldi ama umurumda bile değil. Zaten şurada video çekiyoruz. Al bakayım. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun de. Hadi görüşürüz. Bay bay.